Efendim Hira Dağı'nda Berat 15'te manevi bir meclis toplandı. Hira Dağı'nda. İbrahim Pek efendim aldı getirdi beni kendi yerine oturtturdu. Orada efendim vaveyla çıktı. Olurdu olmazdı falan. Ondan sonra meclisten karar çıktı. Fakiri tasdik edenler yaşayacak, etmeyenler ölecek diye. Bizim o Erzurum'da Bedevi Zeki diye bir zat var böyle Rıfai Şeyhi. O da kabul edenler içinde oluyor. Onu görüyorum. Diğerlerini görmüyorum. Onu görüyorum. Efendi'yi anlattım. Daha sonra görüştük. Dedim efendim böyle oldu. Böyle sen de kabul edenlerin içinde oldun falan deyince Alo desen Hacı Fatih postu kurtardık. <laughs> Ondan sonra neyse efendim böyle devam ediyoruz biz işe. İşte 2006-2005 o sıralar şeydeyiz, Ravza-i Mutahhara'dayız. Bizim Muhammed Mustafa Kamil Kalender diye İbrahim Pek Efendi'nin bir tarikat kardeşi var. O da İmam Rabbani Hazretleri'nin torunu. 98 senesinde Osman kardeşten Pakistan'a, Karachi'ye gittik Dergân Efendi'ne falan.
Bu zaman efendim.
Kutup Efendi. Efendim Kutbul İrşad o zat yani. Efendim Kutbul Medar'dı, o Kutbul İrşad. O bazı şeydi. Efendim o zatı görüyorum rüyamda. O da vefat etmiş yani. Biz o efendimle gittikten sonra, icazet aldıktan sonra ben telaş eden şey yapamadım. Yani gidip gelemedik vesaire oldu. 2006'da o zatı rüyamda görüyorum. O da vefat etmiş yani. Onun vefat ettiğini o anda bilmiyoruz. Efendim rüyamda görüyorum. Dedi ki Fatih Efendi sana dedi küre-i arzın tamamında geçerli. Abdülkadir Geylani, Ahmed er-Rıfai, Nakşibend Hazretleri'nin himmetin içinde olduğu bir icazet yazılacak. Gel Şebeke Resulullah'tan al dedi bize. Biz de gittik oraya. Ankara'dan bir şeyh efendi de orada var. Ona da bölgesel icazet yazılmış. O makamda bizi görünce haset ediyor adam. Elinde bir silah var. Bana doğru çevirdi. Beni vurmak için yani. Yani. Bizim ihvan böyle etten bir duvar yaptı böyle önüme. Benim kurşun attı efendim kardeşimiz de efendim önüme durdu. Yakup İpek'e saplandı. Yakup İpek'i tanıyor musun? İpek Efendi'nin yeğeni. Şeyin efendim.
İsmini duydum da efendim kendisini tanımıyorum.
Yakup İpek o bizim İpek şeyiydi. O kardeşimize saplandı. O kardeşimiz de daha sonra trafik kazasından vefat etti yani. Değil mi?
Evet tamam.
Hatırladım. Efendim Esat Efendi altında bir kabir yaptık ona, orada şey yaptık falan.
Evet, biliyorum.
O kardeşimiz. Ondan sonra ben o hali görünce kafam nevrim döndü böyle. Tam o şeyin üzerine gidip ona bir hani haddini bildireyim gibi oldu. Bizim Medine'de Murteza Derviş var, gördün mü bilmiyorum. Rüyamda böyle sarıldı.
<laughs>
Allah'ını seversen yapma efendim dedi.
Murtaza.
Biz de bıraktık. Bir şey yapmadık ama daha hesabı bitmedi yani. <laughs> Bir boşluğunu almak lazım yani. <laughs> İçim hala bir yara yani. Efendim neyse. Daha sonra o çocuk maneviyatta özür diledi, geldi gitti ama öyle bir yerde duruyor. Bakalım ne olacak yani. Hülasa yani ondan sonra bize bu yolculuklar açıldı yani. Bizim buralara yani yoksa nerede irşat yapacaksın, nerelere geleceksin, nasıl gideceksin, orada neyle teyit olacaksın yani o piranın himmeti, ruhaniyeti, feyz, bereketi olmazsa bir bakıyoruz Keşmir'deyiz, bir bakıyoruz Hindistan'da, bir bakıyorsun Cezayir'de, bir bakıyorsun Mısır'da, Mağrip'te dolaştırıyorlar yani. O öyle bir yetki olmasa sen derviş mi doğalayabilirsin? Buralara adım mı atabilirsin? Yani bu bir lütuf işidir, öyle mi Ali Efendi? Yani şey değil yani. Hülasa yani İbrahim Pek Efendim işte zakirlik yaptığımda İstanbul'da bizim dergahımıza geldiydi. Böyle sedirde oturuyor efendim. Ben de dervişler gibi diz çöktüm, karşıda oturuyorum. O gün de maneviyatta bir efendim uçak görmüşüm yani. Çok büyük bir uçak ama. Büyük bir uçak. Efendim bulutlara sığmıyor böyle. Yani uçak mı bulutun içinde, bulut mu uçağın içinde belli değil. Büyük bir uçak. Efendime de rüyayı anlatmadım. Geldi oturdu böyle. Dedi ki Fatih Efendi ben de bu uçak görmüştüm dedi. Kanadının biri Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri oluyor. Biri de Süleyman Hilmi Tunahan oluyor dedi. Şeyh Hüsnü Gülzar de kutup motor oluyor. Uçağı da o itiyor oğlum dedi. <laughs> Yani bu zamanda gördüğün o motor uçakta biziz. Hani ben öyle aldım yani. Böyle şey yaptı. Ondan sonra efendim şimdi Tarik Uşşaki efendim bu hizmetlerin motoru vazifesindedir. Motor vazifesinde kimse bırakmaz öyle kolay kolay. Şimdi diyelim ki sen efendim kendi iş yerine, kendi nüfuz ettiğin iş yerine ehil bir adam varken içinde başka bir adama verir misin? Ancak olmazsa hadi dersin ki gel şuraya bak dersin değil mi yani? Bu vazife Allah'ın lütfu keremiyle efendim Uşşaki tarikatının şu anda 300, Türkiye'nin 300 noktasında bizim desturlarımız alınıyor ve zikirlerimiz devam ediyor elhamdülillah. Kasımpaşa'da biz her hafta 1000 kişiyle zikir yapıyoruz. Elhamdülillah. O 1000 yani O zikrullah'ın bereketiyle, o gençlerin o ambiyan, o şeyle efendim orada orası küre arzın sanki noktayı nazarı oluyor böyle. Melekler semaya kadar dikiliyor, efendim tecelliler efendim açılıyor. Orada oluşan kuvve-i maneviye siyaseti itiyor, ticareti itiyor, Türkiye'yi, Osmanlı'yı diriltiyor. Yeni bir ruh kazanıyor elhamdülillah. Kazanacak inşallah. Ve inşallah buralara da yetiyor, yetecek inşallah. Bütün Almanya inşallah bu zikrullah'ın bereketiyle böyle güm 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 efendim inşallah bir imanlar kuvvetlenecek, ruhlar dirilecek efendim bu zikrin bereketiyle efendim güzel günler görülecek inşallah inşallah. Hülasa kardeşlerim, yani diyor ya, yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Yani meyus olmaya gerek yok. Ama hepimiz boş durmayacağız. Ali Efendi işini yapacak, Osman Efendi işini yapacak, Fatih Efendi işini yapacak, dervişler dervişini yapacak. El birliğiyle inşallah bu efendim şey efendim yürüyecek inşallah. Biz buraya efendim yani bir meşrep kaygısı derdiyle gelmedik yani. Bugün burada yapılan zikir, getirilen selat ve selamlar kainatın efendisini sevindirmiştir muhakkak. Öyle değil mi Ali Efendi? Bu bila durumda, bu Frenk diyarında böyle bir meclisin kurulması bu efendim Rabbimizin bir lütfu keremidir, ihsanıdır. Cenab-ı Hak inşallah kıymetini bilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Ve ahir davah ve elhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Efendim, size bir arzum var.
Evet.
Elinizde. Biraz önce sohbet edeceğimizde Fethullah Gülen hocamdan şey etmiştiniz de.
Evet, evet.
Onun şimdi böyle kötü şeyler
Deniyor, deniyor.